Sahada tek merkezden tam hakimiyet. KMCU'ya AGMOS desteğiyle komuta kontrol kabiliyeti kazandırıldı. Türk savunma sanayi sahadaki operasyonel etkinliği artıracak yeni bir adımı daha başarıyla tamamladı. Roketsan tarafından geliştirilen taktik füze silah sistemi KMCU, AGMOS yani A güdümlü modüler otonom silah sistemleri kapsamında komuta kontrol merkezi kabiliyetiyle donatıldı. Bu gelişme Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sahadaki hakimiyetini daha da pekiştirecek nitelikte. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada "Her koşulda üstünlük, her görevde tam hakimiyet" ifadelerini kullanarak sistemin önemine dikkat çekti. İkinci, KMCU'nun artık insanlı ve insansız hava, kara unsurlarıyla ağ merkezli ve otonom görevler gerçekleştirebildiğini belirtti. Bu sayede sahada tek merkezden yönetim sağlanarak operasyonel verimlilik ve koordinasyon üst seviyeye taşınıyor. KMCU, Roketsan'ın taktik füze sistemleri arasında yer alan ve mobil platformlara entegre edilebilen yüksek hassasiyetli bir silah sistemi olarak biliniyor. AGMOS entegrasyonu sayesinde sistem artık sahada füze fırlatma kabiliyetiyle değil, aynı zamanda sahadaki tüm unsurları yönlendirebilecek bir komuta kontrol merkezi gibi çalışabiliyor. AGMOS kapsamında geliştirilen bu kabiliyet, özellikle modern savaş doktrinlerinde artık kritik bir yer tutan ağ merkezli harp anlayışını destekliyor. İnsanlı ve insansız hava ve kara araçlarının birbirleriyle koordineli şekilde görev yapabilmesi, sahada hızlı karar alma ve etkili müdahale imkanı sunuyor. Bu yapı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çoklu platformlar arasında bilgi paylaşımını ve görev dağılımını gerçek zamanlı olarak gerçekleştirmesine olanak tanıyor. Bu entegrasyonun bir diğer önemli yönü ise otonom görev icrası. KMCU artık sahada bir silah sistemi değil, aynı zamanda sahadaki durumu analiz eden, görevleri planlayan ve gerektiğinde insansız sistemlerle etkileşime geçecek operasyonları yönlendiren bir merkez haline geldi. Roketsan'ın açıklamasında vurguladığı gibi bu yeni teknoloji ve çözümler Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücüne güç katıyor. Sahada tam hakimiyet sağlayan bu sistem, özellikle asimetrik tehditlere karşı hızlı ve etkili yanıt verilmesini mümkün kılıyor. Komuta kontrol kabiliyeti sayesinde birlikler arasındaki koordinasyon artarken görev başarısı da önemli ölçüde yükseliyor. KMCU'nun AGMOS ile kazandığı yeni kabiliyetler hem ulusal güvenlik hem de ihracat potansiyeli açısından stratejik bir değer taşıyor.